Olamaz. Arkadaşlar, Nul benden bir sürü nether taşı toplamamı istedi. Bana çok kötü davranıyor. Resmen onun kölesi oldum, kölesi. Buradan nasıl kurtulacağım, nasıl? Eğer kaçmaya çalışırsam şehrime ve sevdiğim tüm insanlara zarar verecek. Bunu göze alamam arkadaşlar. Çalışmam lazım hemen. Ama artık dayanacak gücüm kalmadı. Galiba bugün burada öleceğim. Olamaz. Durmadan beni çalıştırıyor. Olamaz. Gerçekten artık çok yoruldum arkadaşlar. Bu nether taşlarını ne yapacaksa. Sürekli beni çalıştırıyor, sürekli.
Fakir, fakir kardeşim.
Ha? Neler oluyor, neler oluyor? Zengin abimi o kadar özledim ki artık sürekli onun sesini duyuyorum.
Fakir buraya bak, benim kardeşim.
Ha? Ne oluyor? Yoksa bu gerçek mi? Ha? Zengin. Zengin abi burada ne işin var?
Fakir sessiz ol kardeşim, sessiz ol. Seni kaçırmaya geldim. Hadi hiç kimse görmeden gidelim buradan.
Hayır zengin, gelemem abi, gelemem.
Ne diyorsun fakir, ne diyorsun? Gelmek zorundasın.
Eğer gelirsem size zarar verir. Zengin bu çok kötü bir adam, çok kötü bir adam.
Zarar göreceksek hep birlikte görürüz fakir, tamam mı? Sen de bizimle birlikte görürsün. Hadi bir an önce buradan gidiyoruz. Eğer bir zorlukla karşılaşacaksak hep beraber karşılaşacağız. Hadi.
Zengin, bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Hadi uzatmanın anlamı yok. Gidiyoruz fakir. Hadi fakir hadi. Yoksa Nul bizi yakalayacak, hadi.
Merak etme zengin. Askerleriyle bir tane köyü yok etmeye gittiler.
Tamam o zaman. Çok zaman kaybetmeden gitmemiz lazım. Hadi bir an önce şuradan ayrılalım. Burası gerçekten çok korkunç bir yer fakir. Hadi artık özgürsün. Kimseye kölelik yapmayacaksın. Gidiyoruz.
Zengin, sağ ol abi. Umarım pişman olmayız.
Olmayacağız fakir, olmayacağız, merak etme hadi. <laughs> Bir köyü yok etmek bana gerçekten çok iyi geldi, çok iyi. Neyse ki çok güçlü bir ordum var. Ha, benim kölem fakir nerede? Kölemi getirin bana, bana hizmet edecek.
Efendim, fakir hiçbir yerde yok, hiçbir yerde yok.
Ne diyorsun sersem asker? Çabuk bana onu bul, çabuk.
Efendim her yere baktık ama hiçbir yerde yok. Sanki yer yarıldı, içine girdi.
Neyse kes. Bir işi beceremediniz. Bir köleye sahip çıkamadınız aptallar. Zaten büyük ihtimalle abisi zengin onu buradan kaçırdı. Böyle olacağını zaten tahmin etmiştim.
Efendim, peki şimdi ne yapacağız? Zengin ve fakirin şehrine saldıracağız mı? Oradakilerin hepsini öldüreceğiz mi?
<laughs> Hayır, şimdilik değil. Şimdilik kazandıklarını sansınlar. Ama onların başına çok daha büyük bir bela yollayacağım asker. Çok büyük.
Yoksa düşündüğüm şey mi efendim?
Evet, tam olarak o.
Ama bu imkansız bu. Çok, çok korkunç. Efendim ben ondan çok korkuyorum.
<laughs> Şimdilik korkması gereken sen değilsin asker. Merak etme. Hadi kaybol, gözüm görmesin seni.
Zengin abi, Nul şimdiye kadar kaçtığımı anlamıştır. Şehri çok büyük bir tehlikeye attık abi.
Hayır fakir. Şehirdeki hiç kimse senin orada durmanı istemiyordu, tamam mı? Hiç kimse. Evet oğlum, abin doğru söylüyor. Seni orada asla bırakamazdık. Biz aileyiz. Biz Minecraft Fatih ailesiyiz, tamam mı? Biz hiç kimseyi yarı yolda bırakmayız.
Çok teşekkür ederim. Umarım bunu da yeneriz baba. Ailem yanımda oldukça yenemeyeceğim hiçbir şey yok. Hepinize çok teşekkür ederim. Ha? Kapı çaldı. Bu da kim? Kesin kötü bir şey oldu, kesin.
Fakir, sakin ol kardeşim, ben şimdi açarım kapıyı. Merak etme, şehirdekiler senin geldiğini öğrendi ya, bize ziyarete gelmişlerdir fakir. Merak etme kardeşim, bakalım bu kimmiş? Ha? Masalcı dede? Hoş geldin masalcı dede. Buyur, ne istiyorsun? Merhaba zengin evlat. Bayağıdır size gelmiyordum. Başınızdan bayağı olay geçmiş. Size bir ziyarete geleyim dedim evlat. Masalcı dede hoş geldin. Buyur, kapıda durma, içeriye gir. Çok teşekkür ederim evlat. Hem biraz sohbet ederiz. Evet evet tabi. Hadi içeriye gir hadi.
İşte öyle masalcı dede. Nul beni kölesi yaptı. Ve şimdi de elinden kurtuldum.
Olamaz fakir, çok dikkat etmelisin evlat, çok. Null'la ilgili anlatılan hikayeleri bilmiyorsunuz. Çok korkutucu. Null'un bir arkadaşı var. Gelmiş geçmiş en korkunç yaratıklardan biri. Gerçekten mi masalcı dede? Anlat da biz de bilelim. Ben bunu her anlattığımda içim ürperiyor çocuklar. Ama tamam, size başımdan geçen olayı anlatacağım. Bu işin içinde Nul da var. Bundan yıllar önce bir gece evde tek başımaydım. Annem ve babam başka bir köye gitmişlerdi. Genelde evde tek başıma kaldığımda sobada patates yapar ve yerdim. Gerçekten çok lezzetli olurdu. Yine öyle yaptım. Patatesimi yedim. O zamanlar elektrik yoktu. Gece lambası vardı. Gece lambasını yaktım ve yatağıma uzandım. Sonra birden gece lambası sönüverdi. Korkmuyor değildim. Korkuyordum. Ama annemler çok uzaktaydı. Onların yanına gidemezdim. Gitsem bile benim küçük bir çocuk olduğumu düşünürlerdi.
Ben de koltukta oturdum ve gözlerimi kapattım. Sanki gözümü açarsam bir şey beni öldürecekmiş gibi hissediyordum. Saatin tıkırdaması hariç hiç ses yoktu. Ve ben de sadece saati dinleyip dakikaları sayıyordum ve annemle babamı bekliyordum. Sanki bir şeyin nefesini ensemde hissettim. Sonra bir siren sesi, bir siren sesi duydum. Gözlerimi açmadım, açamazdım. Daha sonra ışıkların geldiğini anladım ve bir oh çekerek gözlerimi açtım. Arkama baktığımda ise o oradaydı. Kaçamazdım.
Masalcı dede, ne diyorsun, ne diyorsun? Çok korktum. Nasıl bir sesti o?
O ses şöyle bir sesti. Ha, hayır, hayır, o burada fakir. Nul'unu buraya göndermiş olmalı, hayır. Masalcı dede ne diyorsun? Korkutma bizi. Lütfen bakın. Ben de şimdi çok korkmaya başladım. Böyle şeyler konuşmayalım. Hayır, çocuklar o burada. Kabuslarım tekrar başlıyor. Hayır. Masalcı dede sakin ol. Sakin ol, bulacağız onu. Ne diyorsun?
Hayır olamaz. Bunu kesinlikle Nul yaptı.
Sakin ol fakir. Hadi gel. Ne var ne yok dışarıya bakalım. Sakin olun. Biz şimdi fakirle gidip bakacağız. Ne var ne yok öğreneceğiz, tamam mı? Fakir, hadi kardeşim. Gel şu dışarıya bakalım. Zengin, evlat çok dikkat edin. Ne olursunuz. Ben ondan gerçekten çok korkuyorum. Küçüklüğümden beri. Olamaz. Gerçekten çok korkunç. Kalbim buna dayanmayacak. Masalcı dede sakin ol. Babam yanında, tamam mı? Baba siz burada durun. Fakir hadi kardeşim durma, gidiyoruz.
Tamam zengin, hadi gidelim abi.
Tamam bakalım. Dışarıda ne var ne yok öğreneceğiz. Olamaz. Ha? Burada hiç kimse yok. Ama o ses nereden geldi? Nereden geldi? Gerçekten inanamıyorum. Çok korkunç bir sesti bu. Masalcı dedenin anlattıklarına göre bu yaratık Nul'un yanındaki en kötü arkadaşlarından biri fakir.
Evet zengin ve çok tehlikeli bir şeye benziyor abi.
Haklısın. Umarım başımıza bir şey gelmeden onu bulur ve yok ederiz fakir. Hiç yok edilecek biri gibi de durmuyor ama. Olamaz. Sokaklar çok sessiz ve çok korkunç. Neler oluyor, neler oluyor? Başımıza bir bunun gelmediği kalmıştı fakir. Bir bunun gelmediği kalmıştı. Neyse, şimdi sakin olmamız lazım fakir. Hadi şuralara biraz daha bakalım. Ha?
Fakir, fakir kardeşim. Fakir, nereye gittin fakir? Hayır olamaz, fakir yok. Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Ha, masalcı dedeler orada. Bir an önce oraya gitmeliyim. Dışarısı çok tehlikeli, çok. Hayır olamaz, hayır. Olamaz, neler oluyor? Neler oluyor böyle? Masalcı dede, fakir yok. Fakiri kaçırdılar. Zengin, evlat, zengin. Hayır. Masalcı dede sakin ol. Ha, babam nerede? Masalcı dede babam nerede? Neler oluyor? Zengin, o buradaydı evlat. Buradaydı. Ne diyorsun, ne diyorsun, neler oluyor? Hayır, olamaz. Onları bulmam lazım. Zengin, dilim tutuldu evlat. Masalcı dede, sakin ol, sakin ol. Ha, ha, hayır, hayır. Zengin, o burada. Hayır, hayır, hayır olamaz. Hayır.